Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Bugün Merve Özmenli ile beraberiz ve bir Tenere yedi yüz kullanıcısının kullanıcı deneyimlerini alacağız. Kendisi bir hanımefendi ve Tenere yedi yüz kullanıyor. Bu kadar büyük, bu kadar yüksek boy gerektiren bir motosikletle neler yapıyor, nasıl kullanıyor ve memnun mu? Bakalım bize neler söyleyecek. Merve Hanım, şimdi bizim bir konseptimiz var. Böyle belli başlıklar altında toplamaya çalışıyoruz konuyu. İşte motosikletinizden memnun musunuz? Bir genel görüş aldıktan sonra gidiyor mu, dönüyor mu, duruyor mu, fiyat, performans ve konfor ögelerini konuşacağız. Tabii bir adventure motosikletten bahsediyoruz. Arazi kabiliyeti yüksek. O ön tarafa cama da yazmışsınız zaten. You are not Poltares diye.
Evet. Arkadaşımdan kalma ama bana daha çok uydu.
<laughs> Hoş olmuş.
<chuckles> Olamayacağım bir şey olabilir yani.
Tabii canım, yani Poltares'e baktığımız zaman dağ bayır, hani atlıyor, uçuyor, taştan taşa atlıyor.
Evet ve boyu var bir kere onun. <chuckles>
<laughs> Ya sizin boyunuz kaç? Oradan başlayalım. Biraz sizi tanıyalım.
Ben tekstil mühendisiyim. bir altmış iki boyundayım. Eee, çocukluktan beri hep bir motosiklete merakım vardı ama etrafımda hiç motorcu yoktu. Sonra isyanım sonucunda işte ailemi ikna ettim ve aldım hani motoru. Yine Yamaha ile başlamıştım. Y S yüz yirmi beşte onu kısa süre kullandım. dört beş ay içerisinde değiştirdim. K T M iki yüz elli Adventure aldım. O da yüksek bir motordu. seksen beş buçuktu. Kısa boylu olduğumu ben öyle öğrendim açıkçası. Sonrasında da işte iki sene onunla gezdikten sonra otuz beş bin kilometre yaptım ben K T M ile. Arazi sürüşlerine de gidiyordum ama Tenere'de hep gözüm vardı. Arkadaşımın da motor. Yeter artık dedim. Sen çok kullandın. <chuckles> Artık bana ver dedim. O da sağ olsun verdi motoru. Çok memnunum. Beni üstünden atar diye çok korkuyordum. Çünkü atik bir motor. Yani gaz tepkimesini hemen alıp böyle tek tekere kalkmak istiyor. Bu beni çok korkutuyordu ama çok şükür hiçbir sıkıntımız olmadı. Ufak bir arazi deneyimim de oldu yakın zamanda. O da güzeldi. Hani hiçbir problem yaşamadım. Her yerden atlıyor, zıplıyor, çıkıyor. Çok rahat çıkıyor. İkinci viteste durduğum zaman bile çok rahat bir şekilde tepkimeyi alıp, e, yokuşta kalkış yapabiliyor. Beni çok mutlu ediyor. <chuckles> Güzel.
Süper, çok güzel haber. Motorunuzdan memnun olmanız, bu kadar seviyor olmanız harika.
Evet, çok.
Şimdi e, gidişiyle ilgili konuşmak istiyorum. Bir, bir, bu arada işte tecrübenizden de biraz bahseder misiniz? Hani üçüncü motorunuzu anladığım kadarıyla totalde kaç kilometreden bahsediyoruz?
Evet. Yaklaşık kırk bini geçti.
Oo, maşallah, süper.
Evet, çünkü Tenere'yi alırken kırk bindi. Bununla beraber de dört bin kilometre yaptığıma göre kırk dört bin kilometreyi tamamlamışım.
Peki nasıl bir sürücüsünüz?
<chuckles>
Daha çok asfaltta mı sürüyorsunuz? Hani arazi sizin için yüzde kaç, nasıl kıyaslayabiliriz?
Eee, arazi yüzde kırk yüzde elli arasında değişkenlik gösteriyor.
O kadar çok giriyorsunuz araziye. Vay.
Evet, yani olabildiğince işte Trabzon'daki abilerimizle, e, ben peşlerine takılıp böyle araziye çıkıyorum. K T M'liyken daha rahattım. Bir süre sonra tek başıma da arazi sürüşlerine girebilmeye başlamıştım ama şimdi Tenere'nin ağırlığı, biliyorsunuz ağır bir motor hani ve çok atik bir motor olduğu için biraz tedirgin oluyorum. O yüzden tek başıma hiçbir zaman cesaret edip giremedim.
Zaten kısa süredir kullanıyorum ama hani arazide de, e, yani uzun yolda çok rahatım.
dört bin kilometre olmuş, yorum yapabilirsiniz bence artık.
İşte aralardan geçemem, büyük motor, hızlanamam, korkarım diye düşünüyordum ama hiç öyle bir problemim olmadı. yüz yetmiş kilometreye kadar denedim ben. Bir sıkıntı yaşamayınca hani normal stabilizede işte orada da rahat sürüş yapabildim. Yine tedirginliklerim var arazide. <chuckles> O oluyor. Boyum kısa olduğu için biraz o konuda çekimser olabiliyorum açıkçası.
Bir alçaltma kiti falan kullandınız mı motosiklet?
Biraz alçalttılar. Hem orta süspansiyondan hem ön süspansiyondan. Biraz biraz aldılar oradan. Arka süspansiyonu da yumuşatınca işte o yaylanmanın verdiği rahatlıkla ben ayağımı daha rahat basıyorum. Rahat basıyorum dediğim halen daha işte parmak ucundayım. <chuckles> Sele dar olduğu için kendimi çok rahat bir şekilde atabiliyorum. Yani kend-, kayabiliyorum en azından. Mesela K T M'ninki daha genişti. Ben onda çok fazla kayamıyordum. Ama bunda çok rahat kayabiliyorum.
Tamam, şahane. Hemen başlayayım sorularıma. Motosikletin gidişinden memnun musunuz? Yani iki yüz elli cc motosikletten bir yedi yüz cc motosiklete geçmişsiniz. Gazı verdiğinizde gidişi sizi tatmin ediyor mu? Her yolda, şehir içi, şehir dışı, arazi tamamı için konuşuyorum.
Evet, çok tatmin edici. Özellikle mesela sollamaları yaparken beni çok rahatlatıyor. Ya tabii C C'sinin yüksek olması bunu etkiliyor ama çok rahat bir şekilde manevra yapıp ben oradan kaçabiliyorum. Yani o güvenlik balonu dediğimiz olayı çok rahat oluşturup o durumdan kendimi kurtarabiliyorum.
Frenleri nasıl? Önde Brembo fren kullanıyor.
Frenlerim çok güzel. Evet, arka frenim çok güzel. Arka frene bastığım zaman ben hafif bile bassam o tepkimesini çok güzel alıyorum. Ön fren biraz benden kaynaklı olabilir. Biraz sert duruş yapıyorum. Onu biraz daha, yani makineye alışmam gerekiyor açıkçası. Alıştıktan sonra bence o da benim için bir problem olmayacak.
Frenleme kabiliyeti ve gidişiyle ilgili hiçbir derdimiz yok. Peki motor kıvrak bir motor mu? Dönüyor mu kısmına gelelim. Hem arazide hem <clears throat> şehir içi kullanımlarınızda kıvrakça kullanabiliyor musunuz motosikleti?
Şimdi şehir içinde çok kıvrak değil. Arazide evet, her istediğinizi yapıyor. E, hatta sizin isteğiniz dışında kendisi de tepkime veriyor bence. <chuckles> Ama şehir içinde o kadar kıvrak olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben on günlük Tiger sekiz yüz kullanmıştım. Ondaki o kıvraklık yok. E, bunda biraz daha böyle kendiniz hareket ettirmeniz gerekiyor. Biraz zorlamanız gerekiyor. Ama o da benden kaynaklı olabilir. Hani daha tecrübeli birisi onda çok rahat ediyor olabilir. Benim tecrübesizliğimden de kaynaklı olabilir bu durum.
Evet, ben de Tenere ile şehir içinde kullandığım zaman ben çok memnun kaldım. Niye? Yüksek bir motor olduğu için arabaların böyle ayna seviyelerin yukarısında kalıyoruz.
Evet.
<laughs> Aralara, derelere gir çık, çok mutlu olmuştum. Çok keyifliydi.
Evet. O yönden çok iyi.
Ee, siz alıştıkça motosikletinize bu kabiliyet de size gelecek, yüklenecek bu zamanla.
Evet. Muhtemelen.
<laughs> Yeter ki daha çok kullanın. Kullandıkça gelişiyor.
Evet.
Bilginiz olsun. Konfor ögelerine gelelim. Oturuş pozisyonu, ayakta sürüşe, Uygun bir motosiklet aslında bu. Hı. Özellikle selesinin dar olmasıyla beraber ve selesi biraz serttir de. Hani siz bu konfor ögeleri dediğimiz işte duruş, kollarınızın rahatlığı, aynaların açısı, malzeme kalitesi ve sele ya da ekranda aldığınız bilgiler anlamında nasıl bir yorum yapabilirsiniz motosikletinizle ilgili?
Ön taraftan başlayalım. Ekranla ilgili ben çok memnunum. Çok rahat bir şekilde işte modlara geçebiliyorum. Çok rahat bir şekilde işte ben kilometremi görmek istiyorsam onu görüyorum. Havayı görmek istiyorsam hava durumunu görüyorum. O yönden çok güzel. E, gidon açısından benim için uygun. Ben dar olduğu için biraz problem yaşarım sandım. Çünkü benim kol boyum hani vücudumun orantısına göre daha uzun. Ama onda da bir problem yaşamadım. Yani yüksek olduğu için zaten ön taraf o beni çok rahatlattı. Boyum kısa, ön depo yüksekte. Bu benim rüzgar alışımı da engelledi. Bu yönden de çok güzel. Boyum kısa olduğu için hani benim bacak şeklim yani bir erkekte daha rahattır. Yani buradaki duruşu sağlayamıyor. Benim bacağım bu sefer aşağıda kalıyor. Tek problemim bu benim. O da benim vücut yapımla alakalı bir durum olduğu için yani makinenin suçu yok. <laughs> Olay tamamen benim yaratılışımla alakalı. Onun dışında ayakta sürüş aşırı zevkli. Yani ayakta sürerken bana çok ciddi bir güven veriyor. Kıyaslama yaparsak hani otururkenkinden daha rahatım ben ayakta sürüşte.
Kendinizi daha güvenli hissediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Daha güvenli hissediyorum, evet. Çünkü o zaman ne yapıyorum? Eee, burayı tam böyle sıkabiliyorum.
Evet.
Bacaklarım tam oraya denk geliyor, dizlerim. Dizlerimle çok rahat kavrayabiliyorum. Çünkü Evet.
Bu da sizi kendinizi daha güvende hissettiriyor. Ben de sürdüğüm zaman hep ayakta süreyim keşke. Bunu hep ayakta sürsem olur falan demiştim. Ee, gerçekten çok güzel.
Aynen.
Hele sele konforuna kıyasladığımız zaman direkt <laughs> ayakta sürmek daha keyifli.
Evet. Selemiz biraz sert.
Evet.
Ona yapacak bir şeyler var tabii ki de ama ben değiştirmek istemiyorum. Dediğim gibi boyum kısa olduğu için, kendimi rahat attığım için bu benim için büyük bir konfor. <chuckles> Aynen.
Katılıyorum.
Benim konfor alanım burada olduğu için ben diğer türlü sertliğinden dolayı problem yaşamıyorum. Uzun yol sürüşlerimde de zaten çok uzun mesafe gitmem ben. Hep kontrollü gittiğim için kısa mesafelerde durup mola verdiğimde de beni selenin sertliği açıkçası rahatsız etmiyor. <chuckles>
Yani bir kere de kaç kilometre sürüyorsunuz?
Yani en fazla iki yüz kilometre giderim.
iki yüz kilometre sürdünüz. Vay be.
En fazla. O da çok zorda kaldıysam hani böyle <chuckles> benzin istasyonu bulamamışımdır.
Bence çok iyi yani. <laughs> İyi bir rakam.
Mesela Kemaliye'den dönüş yolunda benzin istasyonu bulamadım. Boştu, işte kapalıydı, tuvalet yoktu birinde falan derken öyle bir iki yüz kilometre tecrübem olmuştu. Çok yorucu. Kimse denemesin. <chuckles> Kısa mesafe candır. <chuckles>
Yani böyle yüz kilometrelerde mola vermek daha mantıklı oluyor.
Evet. Evet, yüz kilometre benim için en ideali zaten.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Benim, benim için de en ideali. Gelin fiyat performans kısmına. Motosikletinizin yakıt tüketimi nasıl?
Çok fazla.
Gerçekten mi? Kaç litre yakıyor mesela? Biliyor musunuz?
Ya benimki beş litre yat- yakıyor. Yani göstergem öyle gösteriyor ve beni çok üzüyor bu durum. <laughs> Ben sürekli benzin alıyorum. Ben bu kadar su içmiyorum gün içerisinde. <laughs> O çok benzin içiyor. <laughs> Hani öyle böyle değil. <laughs> Cebimi yakıyor. Benim kullanışım da şimdi iki yüz elli C C'den yedi yüz C C'ye geçtiğim için açıkçası biraz hızın tadını almak istiyorum. Bu da ne yapıyor? Gazı açmama sebep oluyor. Gazı açınca da çocuk ne yapsın? <laughs> Hani içiyor benzini. O yüzden biraz fazla yakıyor. Tabii benimkinde açık hava filtresi de olduğu için ekstra yakıyormuş.
Hmm.
Belki onu değiştirirsek biraz daha azalır ama ben arkadaşımdan aldığımda dört nokta iki yazıyordu. Şu an benim de beş yazıyor. Da tamamen kullanıcı hatası diye not alalım. Öyle bir durumum var ama normal şartlarda da çok yakan bir motor. Yani biz araziye gittiğimiz zaman ben K T M ile birkaç diş yakmışken arkadaşlarımın deposu bitmiş oluyordu.
Hmm.
Hani oradan biliyorum, o kadar söyleyebilirim. Böyle bir karşılaştırma yapabiliriz.
Peki şey sorayım, hiç bakıma götürdünüz mü?
Bakım sürem henüz dolmadı. Önümüzdeki hafta inşallah bakıma sokacağım. Ee,
Bir yoruma da yazar mısınız? İşte kaç bin bakıma götüreceksiniz?
elli bin.
elli bin bakıma götürdüm. Aşağı yukarı yani şu kadar tuttu gibi yorumlara yazarsanız bizi de bilgilendirmiş olursunuz.
Olur. Tamam.
Çok seviniriz. Takipçilerimiz izleyip soracakları sorular olabilir. Özellikle bayan sürücüler için çok heyecan verici bir deneyim anlatıyorsunuz aslına bakarsanız.
Evet.
Onlar için de çok cesaretlendirici bir video olabilir. Öyle düşünüyorum çünkü Tenere yedi yüz kullanmak, aa çok yüksek, ben bunu nasıl kullanacağım diyen birçok insan olabilir. Ama siz burada iyi bir referanssınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Yani eğitimler var zaten bunlarla ilgili. Hani onları alırlarsa iyi olur. Benim dezavantajım Karadeniz'de yaşıyor olmak. Eğitim çok fazla alabileceğimiz bir yer değil. Sağ olsunlar işte yakınlarımız falan hep böyle eğitimler verdiği için bize. E, sürerken eğitim aldığım için ben bu şekilde öğrendim. Ben de düşüyorum. Kadın motorcuların genel korkusu bu oluyor. Çünkü bana yazıyorlar, hani konuşuyoruz. Düşmekten korkuyorlar. Düşmekten korkmayın. Ekipmanımız tam olsun arkadaşlar. En önemli konu. Sonrasında zaten ileri sürüş eğitimi de aldıktan sonra bir süre sonra düşseniz de nasıl düşmeniz gerektiğini öğreniyorsunuz. Ben çok düştüm. Özellikle arazi sürüşlerinde düştüm. Boyum kısa olduğu için ayağım yetmedi, yetişemedim. O yüzden düştüm. Hiçbir problem yaşamadım açıkçası. Bir yerimde bir zedelenme falan olmadı. Olacaksa motoru olsun. Bırakın motoru nereye gidiyorsa gitsin. Siz yeter ki o tutkudan vazgeçmeyin. Gerçekten çok özgürleştirici, çok rahatlatıcı. Yani iş stresiniz, hiçbir şeyiniz kalmıyor motor üstüne binince. Herkes söylüyor zaten. Ben de tescillemiş olayım.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Evet, Merve Hanım'ın Tenere yedi yüz tecrübelerini dinlemiş olduk. Gerçekten de etkilendim açıkça söylemek gerekirse.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bayan sürücü ya da yeni başlayan kadınlarımıza referans olacak nitelikte güzel şeyler anlattınız.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık tekrar.
Teşekkürler.
Sizi konuk etmek bizim için çok keyifliydi.
Benim için de çok keyifliydi. Teşekkürler.
Sağ olun.
<chuckles>
Merve Hanım'a sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa videonun altında yorumlarda sorabilirsiniz. O da tecrübelerini size aktaracaktır. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.